Haftanın Raporu programına hoş geldiniz. Ben Sabri Küstür, Teknoblog Genel Yayın Yönetmeni. Bir haftayı daha kapatıyoruz. 10 Eylül haftasında neler oldu, neler bitti. Hep beraber bu programda bakalım. Aslında bu haftanın ana gündem maddesi Apple'ın çarşamba günü gerçekleştirdiği ve yeni iPhone'u tanıttığı basın toplantısıydı. Zaten bu raporu da, bu programı da o etkinliğe ayırdık. Genel olarak başka bir konumuz yok. O etkinlikte neler tanıtıldı? Kahraman tabii ki iPhone 5'ti. Aslında beklenen tasarım, daha önce sızan tasarım karşımıza çıktı. Teknoblog'un eski arşivini karıştırırsanız o cihazın sızıntının ayrıntılarını görebilirsiniz. Aynı kasa karşımıza çıkmış oldu. iPhone 5 ile birlikte en önemli beklenti gerçekleşti. iPhone'un ekranın büyümesi bekleniyordu ve bu büyüklük biraz da boyuna doğru büyüme oldu. Cihazın eni aynı kaldı, boyuna doğru büyüdü. Böylelikle 16'ya 9'luk bir form yakalandı. 4 inçlik bir ekran var yeni iPhone'da, iPhone 5'te. Bu ekranın çözünürlüğü 1136x640. Böylelikle iPhone 4S ve iPhone 4'teki Retina ekran şartı sağlanmış oluyor. 326 ppi'lik bir piksel yoğunluğu yine sağlanmış olmakta. Ekranın büyümesiyle birlikte mevcut olan iOS uygulamaları iPhone 5'in ekranında kutu içerisinde gözükecek. Yani enine tamamen oturan, boyuna ise altta ve üstte siyah bantların olduğu bir şekilde görüntülenecek. Tabii ki yazılım geliştiriciler uygulamalarını iPhone 5'in ekranına uygun hale getirip orada kullanıcılarına daha iyi bir deneyim sunabilecek. iPhone 5'in kalınlığı da azaltıldı. 7.6 mm'lik bir kalınlık var. En ince akıllı telefonlar arasına girmiş oldu böylelikle iPhone 5. iPhone 4S'e göre %18 daha ince hale geldi bu şekilde. Bunun yanı sıra ağırlık bakımından da önemli bir azaltma durumu söz konusu. iPhone 4S'ten %20 daha hafif iPhone 5 112 gramlık ağırlığıyla. iPhone 5'te Apple A6 işlemci var. Bu Apple A6 işlemci iki kat daha iyi çekirdek performansı, işlemci performansı sunuyor. Aynı zamanda iki kat daha iyi grafik performansı da sunuyor. İşlemcinin performansı artmış olsa da, ekran büyümüş olsa da buna karşılık batarya performansı yine belli bir çizgide tutturulmaya devam ediyor. iPhone 5 tek şarjla 8 saatlik konuşma imkanı sunuyor. Aynı zamanda 10 saate kadar video izleme desteği sunmakta iPhone 5. Bunun yanı sıra iPhone 5'in arkasında 8 megapiksellik kamera korunmaya devam ediyor. Ancak bu kamera üzerinde yapılmış bazı geliştirmeler söz konusu. Yine 1080p video kaydı yapıyor bu kamera. Aynı zamanda iPhone 5 ile birlikte panoramik fotoğraf özelliği de geliyor. Kullanıcılar artık iPhone 5'in 8 megapiksellik iSight kamerasıyla belli bir alanın fotoğrafını çekebilecek. 28 megapiksele kadar çözünürlükte panoramik fotoğraflar çekip bunları dilediğiniz gibi kullanabileceksiniz. Bunun yanı sıra iPhone 5'in önünde yine 720p çözünürlük destekli FaceTime HD kamera yer almaya devam ediyor. iPhone 5'in 16, 32 ve 64 GB'lık depolama alanına sahip.
versiyonları var ve iPhone 5'in ön siparişleri bugün itibariyle alınmaya başladı. Yurt dışında telefon 21 Eylül tarihinden itibaren piyasada olacak. Bunu da belirtelim. Amerika başta olmak üzere büyük pazarlarda İngiltere, Almanya, Fransa, Avustralya, Hong Kong, Singapur, Japonya gibi pazarlarda iPhone 5 21 Eylül'de piyasaya çıkacak. Son haberler iPhone 5'e baya bir talebin geldiği yönünde. İlk başta 21 Eylül teslim tarihi yazıyormuş Amerika ve İngiltere mağazalarında. Şimdi o teslimat süresi 2 haftaya kadar çıkmış. iPhone 5'te iPhone 4S gibi siyah ve beyaz renk seçenekleriyle gelecek. Bunu belirtelim iPhone 5 ile ilgili olarak. Apple'ın tanıtmış olduğu bir başka cihaz ipod touch. ipod touch 2 senedir neredeyse güncelleme almıyordu. Geçen yıl fazla bir güncelleme olmadı. Sadece yeni oyunlar vesaire bunlar duyurulmuştu. Yeni ipod touch iPhone 5'in sahip olduğu ekran ve diğer niteliklerin bir kısmını almakta. iPod Touch'ta 6.1 mm'lik kalınlığa sahip bir kasa var. Oldukça ince bir kasa. iPhone 5'ten de daha ince. Yine iPhone 5'in 4 inçlik retina ekranı iPod Touch'ta da karşımıza çıkıyor. Apple A5 işlemci var iPod Touch'ta. Bu önceki nesil iPod Touch'ın işlemcisine göre çok daha iyi bir performans sunuyor, orası kesin. Arkada 5 megapiksellik iSight kamera yer almakta. Bu kamera yine 1080p HD kayıt yeteneğine sahip. Aynı zamanda arkadaki iSight kameranın özelliği flash desteğine de sahip olması. Böylelikle düşük ışıklı ortamlarda daha iyi fotoğraf çekmek mümkün olacak. Panoramik fotoğraf desteği iPod Touch'ın kamerasında da bulunuyor. iPod Touch'ın 32 ve 64 GB'lık iki farklı versiyonu bulunuyor ve bu multimedya oynatıcısı, taşınabilir multimedya oynatıcısı Ekim ayında Amerika'da piyasada olacak. iPod Touch'ın 5 farklı renk seçeneği var. Oldukça renkli, rengarenk, arkası o farklı renklerle kaplı, oldukça hoş, şık duran bir cihaz. iPod Touch sevenlerin de merakla beklediğini tahmin ediyoruz bu yeni ürünü. Çarşamba günü uzun zamandır yenilenmeyen iPod Nano da yenilendi. En son 2010 yılında daha küçük saat boyutlarında bir model çıkmıştı. Geçen yıl ise bu saat görünümünü destekleyecek şekilde özel aksesuarlar, kayışlar çıkarılmıştı iPod Nano için. Bu sene daha büyük ekranda yeni bir iPod Nano modeli karşımıza çıktı. Yeni iPod Nano'da 2.5 inçlik 240x432 piksel çözünürlüklü kapasitif çoklu dokunmatik ekran yer almakta. Ekran hemen altında da bir home tuşu var. Home tuşu benzeri bir tuş var. Böylelikle iPod Nano'nun biraz daha iPhone'a benzediğini söyleyebiliriz bu şekilde. 16 GB'lık dahili bellek var cihazda. Yeni iPod Nano'da Bluetooth desteği de var. Bluetooth desteği özellikle kablosuz ses sistemleriyle müzik transferinde oldukça işe yarayacaktır. Bunun yanı sıra Bluetooth aksesuarlarıyla, farklı aksesuarlarla iletişimde bu şekilde rahatlıkla sağlanmış olacaktır. FM radyo yine varlığını korumaya devam ediyor. Bunun yanı sıra adım sayar ve çeşitli spor uygulamaları da iPod Nano'da yer almakta. iPod Nano Amerika'da 149 dolarlık bir fiyat etiketiyle piyasada olacak. Bunun yanı sıra iPod Nano'ya en önemli özelliklerden bir tanesi geldi. Video oynatma özelliği. Geçen seneki modelde bu video oynatma özelliği yoktu. Küçük ekranda video izlemek çok olası değil doğrusunu söylemek gerekirse. Büyüyen ekranla birlikte 16'ya 9 ekranda video izlemek ayrı bir keyif olacaktır. Bunu da belirtmek gerek.
Donanım tarafında bu gibi yenilikler vardı. Yazılım tarafında ise iOS 6'nın ne zaman geleceği kesinleşti toplantıda. Gelecek hafta çarşamba günü yani 19 Eylül'de bekleniyor iOS 6. Apple bunun resmi duyurusunu gerçekleştirdi. Zaten tahminimiz de bu şekildeydi. Geçmişte baktığımızda Apple ne zaman yeni bir iPhone çıkarsa onun hemen öncesinde, genellikle 2 gün öncesinde de o iPhone'un yüklü geleceği işletim sistemini mevcut cihazlar için çıkarıyordu. Bu sene de gelenek değişmedi. Gelecek hafta çarşamba akşamı büyük ihtimalle 8 gibi iOS 6 yayınlanmış olur. iOS 6'da ne var ne yok hepsini inceleyip çarşamba günden sonra en yakın zamanda sizlere aktaracağız. Bunun da sözünü şimdiden verelim. iOS 6 geçtiğimiz Haziran ayında WWDC 12'de tanıtılmıştı. 3,5 ay süren bir beta süreci oldu. Farklı beta sürümleri çıkarıldı. Her bir beta sürümünün çıkarılışıyla birlikte yepyeni bir özelliğin varlığını öğrendik. 200'ün üzerinde yeni özellik sunulacak iOS 6 ile birlikte iPad, iPhone ve ipod touch gibi cihazlara. En önemli özelliklerden bir tanesi, yeniliklerden bir tanesi Google haritaların gidecek olması. Bunun yerine Apple'ın kendi harita çözümü kullanıma sunuluyor yeni iOS 6 ile birlikte. Bu haritalar uygulaması navigasyon, sesli yol yardımı, bunun yanı sıra uydu görüntüleri, dünyanın önde gelen şehirlerinin 3 boyutlu hava görüntüleri gibi unsurları barındırıyor. İlerleyen zamanlarda hem ülke desteği arttırılacaktır hem de işlevler biraz daha genişletilecektir. Bunu bekleyebiliriz. Bunun yanı sıra YouTube uygulaması biliyorsunuz iPhone çıktığından beri iOS cihazlarında yer alan bir YouTube uygulaması vardı Apple'ın hazırladığı. iOS 6 ile birlikte bu yerleşik uygulama tarihe karışıyor ve bunun yerine artık kullanıcılar Google'un sunduğu YouTube iOS uygulamasını kullanmak zorunda olacak. Bu uygulamada geçtiğimiz salı günü yayınlandı ve biz de bir incelemesini yapmıştık. Teknoblog'da bulabilirsiniz bu incelemeyi. Bu uygulamayla birlikte Google'un yayınladığı YouTube uygulamasıyla da birlikte Android tarafındaki YouTube deneyimi iOS'e taşınmış oldu. Facebook entegrasyonu da geliyor. iOS 5 ile birlikte sunulan Twitter entegrasyonunun bir benzeri artık Facebook'ta da sağlanacak. Kullanıcılar fotoğraflarını veya web sitelerini herhangi bir bileşeni, unsuru Facebook üzerinde de aynı Twitter'da olduğu gibi paylaşabilecek. FaceTime ve iMessage uygulamaları da artık tek bir telefon numarasıyla kullanabilecek. Biliyorsunuz iPhone'da bir problem yok. Genellikle cep telefon numaralarıyla kullanılıyordu. Ancak iPad tarafında e-posta, Apple ID e-postasını kullanmak gerekiyordu. iOS 6 ile birlikte bir kullanıcı telefon numarasıyla tüm FaceTime ve iMessage hesap bilgilerini eşleştirebilecek. Bu da iletişimde biraz daha kolaylık sağlayacak. Bunu söyleyebiliriz. Peki iPhone 5 Türkiye'ye ne zaman gelecek? Herkesin sorduğu soru bu. Tam olarak belli değil. Apple'ın açıkladığı iki takvim var. 21 Eylül ve 28 Eylül'de. 21 Eylül'lük bölümde önde gelen pazarlar var. Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya, Singapur, Hong Kong, Japonya ve Avustralya var. Kanada'da var bunun içinde. 28 Eylül'deki piyasaya çıkışta ise Avrupa Birliği ülkelerinin çoğu var. Bunun yanı sıra Yeni Zelanda, İsviçre gibi ülkeler var. Türkiye'ye baktığımızda genellikle iPhone modelinin Yeni iphone cihazının Amerika'da piyasaya çıktıktan yaklaşık 2-3 ay sonra geldiği görülüyor. Mesela geçen yıl yeni iphone 4S, artık yeni değil eski oldu. iPhone 4S 14 Ekim gibi piyasaya çıkmıştı. Türkiye'de 16 Aralık gibi gelmişti. Yani tam 2 aylık bir süre sonra gelmişti. Benzer bir durum yine aynı şekilde tekrarlanabilir. Kasım'ın ortalarından sonra, Kasım'ın ikinci yarısından itibaren iPhone 5'i bekleyebiliriz. Piyasaya çıkar diye düşünüyorum. En fazla Aralık ayının başına sarkabilir gibi geliyor. Bizim tahminimiz bu şekilde. Apple'ın yaptığı açıklama neydi? Aralık ayı itibariyle, Aralık ayına gelindiğinde iPhone 5 100 ülkede 240 operatör tarafından piyasaya sunulmuş olacaktı. Yani bu şekilde söyleyelim. Gazetelerde genellikle iPhone 5'in Aralık'ta geleceği söyleniyordu. Ancak Aralık biraz daha son tarih gibi, ondan önce gelme ihtimali de var iPhone 5'in. Bunu da belirtelim. Bu arada yurt dışından iPhone 5 satın alan bir sürü kullanıcı olacaktır. Bir sürü Türkiye'deki kullanıcı olacaktır. Onlar için nano sim kart bulmak belki problem olabilir gibi bir durum vardı. Ancak o da çok fazla problem olmayacak. Daha iPhone 5 çıktıktan hemen sonra nano sim kartlarında kısa süre içerisinde Türkiye'de piyasaya gireceğini, operatörler tarafından dağıtılacağını söylemiştik. Beklediğimiz gerçekleşmeye başlıyor gibi. Avea bugün bir açıklama yaptı ve nano sim kartları pazartesi gününden itibaren piyasaya süreceğini açıkladı. Aynı şekilde Turkcell ve Vodafone da fazla vakit kaybetmeden nano sim kartları müşterilerine sunacaktır. Bunu bekliyoruz. Geldik bir programın daha sonuna. 10 Eylül haftasında neler var neler yok. Önemli olan Apple'ın etkinliğiydi. Biz de programımızı bu hafta bu toplantıdaki yeniliklere ayırdık. Ben Sabri Küstür, Teknoblog Genel Yayın Yönetmeni. Gelecek hafta Cuma günü yepyeni bir programda yeni bir raporla tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, iyi hafta sonları.